Ne yapıyorsun sabah sabah?
Vallahi geldim kabak çiçeği toplayayım Cuma kardeşim şeyinde.
Evet arkadaşlar.
Kabak tarlasında. Dolmasını yapacağım Allah izin verirse.
Dolmasını mı yapacağız?
Evet.
Evet. Nasıl yapıyorum bunun dolmasını?
Vallahi aynı sarma içi gibi hazırlıyorsun. Yaprak sarması gibi.
Evet.
Dolduruyorsun işte içine. Ama bu biraz pişiriyorsun yani bunun içini.
Bu.
Çiçek narin çabuk pişer ya.
Evet.
Onun için biraz içini pişirmesi lazım. Soğanlı falan. Güzelce.
Kıymalı da oluyor mu bu?
Yok ya ben kıyma koymam. Bunu erkenden toplamazsa solar.
Bunu amacı erken toplamak mı?
Evet erkenden toplayacağım. Biraz sonra şey yapar bu. Sener toparlanır.
Evet. Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz Avşar kızını erken toplayacak mısınız?
Erken toplayacaksın. Dolduracaksın.
Evet.
Dolaba atacağım biraz. Kışın Allah izin verirse nasip olursa.
Nasip. Hadi kolay gelsin. Bereketli olsun Avşar kızı.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Allah azadına yedirmek nasip eylesin.
Amin Cuma kardeşime de Allah hayırlı kazançlar versin. Bol satışlar inşallah da.
Amin. Amin. Amin.
Ağız tadıyla yemek nasip etsin. Helal etsin Cuma kardeşim.
Amin.